Milyoner olma serimizin bugün 180. günü. Tarihler 17 Ocak 2025 Cuma gününü gösteriyor. Bugün yaptığım alım satım işlemlerinden bahsetmeden önce sizlere 15 gün önce bir çekilişten bahsetmiştim 84. gün videosunda. O çekilişin kazananı Onur Sakalı Sarı oldu. Şu anda gördüğünüz gibi. Fakat arkadaş bizi takip etmediği için çekiliş hakkını kaybediyor. Böylelikle yedek kazanana gitmiş olacak kitap. Kaan Kaya 63. Bunu görüyorsan bize ulaş kardeşim. DM'e bakabilirsin. Siz de bunun gibi çekilişleri kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda bir videoda daha çekiliş yapmaya karar verdim. O da 90. gün videosu. O videonun altına yorum yapıp videoyu beğenmeniz ve bu sayfayı takip etmeniz yeterli olacaktır. Umarım ihtiyacı olan birine gider. Hemen yaptığım alım satım işlemlerinden bahsedeyim. Bugün Morpho Labs'in belli bir kısmını daha sattım. 4 doların üzerine çıkması hasebiyle sizlere bahsetmiş olduğum, hani sizlere dün 10x 20x potansiyelli bir proje daha bulduğumdan bahsetmiştim. VADER, AI, Gate.io'da listeli. Bunlar AI Agent'ın, yani yapay zeka ajanlarının BlackRock olmayı hedefliyor. Twitter üzerinden de hatırı sayılır takipçileri var. Genel olarak kurucuları da yöneticileri de işlerine değer veren insanlar. Yatırımcıları da önemli yatırımcılar, proje de güzel, kurucular da iyi. Aynı zamanda olayı ilerleten ekip de iyi olduğu için bunlara yatırım yapmaya karar verdim. Şimdi 2000 TL'lik VADER AI'yi alacağım kademeli olarak. Bunu da buradan söylemiş olayım. Şu anda güncel kripto para portföyü bu şekilde. Güncel hisse senedi portföyü bu şekilde. Sıradaki bölümde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla.